Bir zamanlar güzel bir genç kız sevdiği adamla evlenir ve kaynanasıyla aynı çatı altında yaşamaya başlar. Ancak zamanla kaynanasıyla olan ilişkisi çatışmalara dönüşür. Aralarındaki farklılıklar ve küçük anlaşmazlıklar giderek büyür, evde huzursuzluk kol gezer. Kocası ise bu gerilimden yorulmuş, çaresiz bir halde iki sevdiği insan arasında kalmıştır. Genç kız bu durumun böyle devam edemeyeceğine karar vererek bir çözüm yolu aramaya koyulur. Aklına bilge bir baharatçı olan Bilge amca gelir. Derdini anlatmak için dükkanına gider. Gözleri yaşlı bir şekilde kaynanasıyla olan geçimsizliğini, mutsuzluğunu ve her gün yaşadığı sıkıntıyı dile getirir. Sonunda kaynanasını ortadan kaldırmaktan başka bir çare bulamadığını söyler. Bilge amca genç kızı sabırla dinler ve ardından ona özel bir karışım hazırlar. Ancak bir şart koşar. Bu karışımı her gün kaynanan için yaptığın yemeklere katacaksın. Ama dikkat et, kaynanan bunu fark etmesin. Bunun için ona en sevdiği yemekleri yapmalı, en iyi şekilde davranmalısın. Onu şımart, sevgiyle yaklaş. Kimse senden şüphelenmesin. Genç kız, baharatçının dediklerini aynen uygular. Kaynanasının sevdiği yemekleri yapar, ona karşı daha saygılı ve anlayışlı davranmaya başlar. Aradan günler geçer, haftalar biter. Kaynanası da bu sıcak yaklaşıma kayıtsız kalamaz ve o da gelinine kızı gibi davranmaya başlar. Zamanla aralarındaki tüm soğukluk kaybolur. Artık evde huzur ve mutluluk hüküm sürmektedir. Fakat genç kız bir süre sonra vicdan azabı çekmeye başlar. Kaynanasının sevgisini kazanmışken ona zarar vermiş olabileceği düşüncesi yüreğini daraltır. Koşarak Bilge amcaya gider ve panzehir için yalvarır. Ne olur bana yardım edin. Kaynanam artık bana bir anne gibi davranıyor, ona zarar vermek istemiyorum. Bilge amca genç kızın bu sözleri karşısında gülümser ve şöyle der. Evlat, sana verdiğim karışımda hiç zehir yoktu. Olsa olsa vitaminler vardı, kaynananı biraz güçlendirmişsindir. Asıl zehir senin kalbinde ona duyduğun öfkeydi. Sen onunla ilgilenip ona sevgiyle yaklaştıkça o da değişti. İki taraf da iyilikle karşılık verince aranızdaki o zehir sevgiye dönüştü. Şimdi artık gelin kaynana değil, gerçek bir ana kız oldunuz. Bilge amcanın bu sözleri genç kıza çok şey öğretmişti. O günden sonra sevginin her şeyi iyileştirebileceğini kalbinde taşımaya başladı. Bu hikaye bize şunu anlatır. Kendi içimizde taşıdığımız ön yargı, kızgınlık ve nefret, ilişkilerimizi zehirleyen gerçek unsurlardır. Ancak bu zehrin panzehri sevgidir. Sevgiyle yaklaşmak, kırgınlıkların yerini bağa, nefretin yerini anlayışa bırakır.